Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Harika Pekbaş. Görüşmeyeli neler yaptım? Bugün bayramın ikinci günü bu arada. Görüşmeyeli açıkçası çok bir şey yapmadım. Yani yapamadım daha doğrusu. <clears throat> 2 gün önce Anıl'la bir sahile çıktık. Egemen'le tabii ki de. <clears throat> Yeni bir yer açılmış. Ay gıcık tuttu. Kolombiya isimli yeni bir yer açılmış. Oraya bir gittik. Orada bir oturduk filan. Ondan sonra Allah'ım ya Rabbim panjuru açamıyorum. Panjur dediğim şurayı açamıyorum. O yüzden o da biraz daha karanlık çıkıyor. Gerçekten bunun için kusura bakmayın. Evet Egemen. Ben böyle şeylere takıntılıyım biliyor musunuz? Bu böyle durmayacak yani. <laughs> Bu düz duracak. Tam açamıyorum. Bir de havuzda yüzenler var. Tam havuzda yüzenlerle göz göze de gelmek istemiyorum. Hem onlar rahatsız olmasın. Hem de karşına hani bayram olduğu için herhalde tatildeler. Sürekli göz göze geliyoruz, böyle balkonda falan çıkıyorlar. Neyse ama işte. Sonra bir AVM'ye falan gittik. Şu görmüş olduğunuz <laughs> kuruması için Egemen'i salıncağın üzerine bıraktım. O yüzden böyle bir şey oldu. Değişik oldu. Ama ben bunu biraz daha büyük zannediyordum. Bu küçük geldi ya bana. Hani benim öyle yatağım da çok büyük bir yatak değil biliyor musunuz? Ona rağmen küçük geldi. Böyle tek kişilik gibi duruyor. Neyse yapacak bir şey yok. Sırf deseni çok beğendiğim için şey yaptım. Bir de 12 dakikalı attım yani hani yıkama için. Neyse. Yine birkaç yorumlar gelmiş. Onlara cevap vermek istiyorum. İşte bir yorum gelmiş. Tabii ki de sildim.
Böyle yorumları ben sevmem çünkü. Sırf işte aldığını ettiğini gösteriyorsun. Sırf onu bunu gösteriyorsun. Ne göstereyim? Yani günlükvlog altında ne gösterebilirim size? Yani bana tavsiyelerinizi yazın o zaman. Günlük vlogda ne görmek istiyorsunuz? Ona göre ben de çekim yapayım. Anlayamadım. Yaptığım makyajımı gösteririm, yemeği gösteririm, temizliği gösteririm. Ne bileyim almış olduğum bakın mesela işte pikeyi gösteririm. Yaptığım alışverişi gösteririm. Hani kullandığım cilt bakımlarını gösteririm. Hani gündelik ev işlerini gösteririm. Yani günlük vlogda ben ne gösterebilirim? Ya da çıkıp gezdiğim, gördüğüm ya da yediğim, içtiğim şeyleri gösterebilirim arkadaşlar. Günlükvlog yazıyorsa bir vlogda hani içerisinde her şeyi, her türlü şey var demektir. Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim ya. Buna biraz nispet olacak gibi <laughs> bir şey daha göstereceğim ama <laughs> o diyen kişiye inat mı diyeyim, yok canım. Ne inadı. İnat için öyle bir şey yapacak halim yok. Ta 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 tam. Bunu ben çok düşündüm. Alsam mı almasam mı, alsam mı almasam, bir de çok havada yapmışız. Bu kablo şöyle tutacak şeyler de olması lazım. O kadar ince ayrıntıya girmeyeceğim. Bunu bir de ben genelde burada bırakmamam lazım. Şimdi sırf şarj olsun diye bıraktım ki şarjı da dolmuş. Biraz şöyle dediğim gibi hani yüksekten yapmışız ama yine de bence iyi. Egemen'e güvenemiyorum arkadaşlar. Egemen'e güvenemediğim için bu burada durmuyor. Şarj etmek istediğim zamanlarda yapıyorum. Birazdan sizinle güzel bir temizlik yapacağız. Yani güzel bir dediğim yani bir kat, yani <laughs> yine bir kat dedim. Evi süpüreceğiz sizinle birlikte. Daha önceden az önce 2 gün önce süpürdüm. Hatta 3 gün önce de olabilir. Süpürdüm. Burası böyle tamamıyla dolmuştu. Ben Philips'ini aldım. Şöyle şu modelini. Bunda ışık yok bu arada. Hani ışığa çok gerek var mı dedim. Yok dedim. Neredeyse arasında 1000 lira gibi bir fiyat oynuyordu. Sırf ışıklı diye mi artık bilmiyorum. Ya da çekim gücü mü daha iyiydi. Oraları tam araştırmadım ama görmüş olduğunuz gibi şöyle bir şarjlı süpürge aldım. Ha, çok gerekli miydi? Tabii ki de çok şey bir ihtiyaç değil. Hani illa da alınması gereken, illa da yani kesin alınması gereken diye bir şey yok arkadaşlar. Ama çocuklu evde, hayvanlı evde, hani evcil hayvan besliyorsanız, çocuğunuz varsa, hemen pratik bir şekilde bir şeyleri halletme çabasındaysanız bence lazım bir ürün. Ben de o yüzden aldım. Benim biliyorsunuz bir iki tane kablolu elektrikli süpürgem var. Bir tanesi Bosch'un. Onu da çok hani aman aman bir uçuk fiyata almamıştım. Normal standart bir fiyata almıştım. Bir tanesi de bu A101'lere gelen Phantom'un bir elektrikli süpürgesiydi. Evet, o da güzel çekiyor ama şöyle söyleyeyim, kablosu çok kısa. Bu beni biraz rahatsız etmedi mi? Etti. Yani sürekli kablo çıkar, kablo tak ya. Hele yazın hiç yani insan ev süpüresi gelmiyor ama yazın özellikle evler daha tozlu oluyor.
Neyse çok konuştum. Suyumu içtim. Sabah şimdi kahvaltı yapmayacağım. Hemen salonu mutfağı süpürdükten sonra bu odalara geleceğim. Salonu mutfağı süpüreyim. Egemen'e çorba içirmem lazım o sırada. Şu an çünkü biraz makarna yedi sabah sabah. Babası yedirmiş. O yüzden şu an çok aç değil. O da burada. Sıcakta oğlum bir yere de gidemiyor. Bir şey anlamıyor. Kurban olurum sana. Gülüşüne kurban olurum senin. Bebeğim. Böyle evde kaldı benimle arkadaşlar. Atletti matletti geziyor oğluşum. O cız. O süpürge ellenmiyor, tamam mı? Süpürge ellenmiyor aşkım. Tamam mı anneciğim? Aşkım benim. Şimdi bunun şarjını bitirene kadar uğraştım. Ki şarjlı şeyler biliyorsunuz hemen bozulmaya müsait. O yüzden de tek seferde hemen şarjını bitirip şey yapmak istedim. Anladınız yani. İçinden çıkan toz yine. Hemen bunu boşaltacağım ben şimdi. Her tarafı süpürdüm. Egemen'i yediremedim. Şimdi yedireceğim. Bingo Fresh Anti Toz kalıcı parfüm. Şu toz alanı kullanıyorum. Bim'den almıştım ben bunu sanırım. Egemen'in suluğu da burada. Bu annenin silinecek bir şey olmuyor aslında ama Egemen sürekli eliyle oynadığı için buralarla ben de sürekli silmek mecburiyetinde kalıyorum. Şu bezi bana arkadaşım önermişti. Daha önce de göstermiştim zaten size. Vileda'nın Anti Aktif Fibre isimli. Ay yoruldum hemen. Bundan iki tane aldım ben. Gayet güzel. Hiç de iz bırakmıyor. Gerçekten cam için çok iyi demişti. Ben de aslında inanmayarak aldım ama bakayım şarj oluyor mu? Evet.
İnanmayarak aldım ama gerçekten iyi gibi, şimdi memnunum. Sadece geçenlerde suyunu çok iyi sıkmamıştım. O yüzden biraz leke bırakmıştı. Ben de diyorum neden leke bıraktı acaba? Neden olabilir? Suyunu çok iyi sıkmadığım için. Camları da şu an silmeyeceğim çünkü önümüzdeki 3 gün, yani ne zamandan başlıyor ya, bir 3 gün yağmurlu gösteriyor da tam kesin mi değil mi bilmiyorum. Bugün neydi? Bayramın ikinci gün dedik. Çarşamba günü. Bu arada yine bir kilomuza bakalım. Bir tartılalım bakalım. Kaç çıkacağız? Şöyle bir tartayım size de. Evet, dün yine cipsi falan kaçırdığım için 52.95 çıktık. Şöyle koyalım Egemen. Bunu parçalamadan. <laughs> Çamaşırlarımızı da asalım. Bu halıyı bu kadar iyi süpüren başka hiçbir süpürge görmemiştim. Evet, bitmiş. Hemen bunları alıp asıyorum. Egemen de bana yardım ediyor burada. <laughs> Hemen ben bunları halledeyim. Geliyorum. Şu kokuyu neden daha önce almadığıma pişman oldum biliyor musunuz? Gerçekten çok güzelmiş. Mintax'tan almıştım ben. Şok'tan almıştım galiba. Yok, Bim'den mi? Şok'tan mı? Öyle bir şey yani. İyi ki almışım diyorum şimdi. Olmasaydı ben bir hiçtim <laughs> diyormuşum. Çok güzel bir ürün. Ocağı ancak bu şekilde parlatabiliyorum. Diğer türlü hep böyle bez lekesi falan bir şeyler oluyor. Hiçbir türlü şey yapamıyorum. Üstesinden gelemiyorum. Şu an mesela çok yağlı. Sadece bundan fıs fıs yaptım. Bunun üzerinden de bir bezle geçeceğim. O kadar. Başka hiçbir şey yapmayacağım.
Egemen'in karnını doyuruyoruz şu an. Şöyle mercimek çorbasına biraz ekmek doğradım. Aferin oğluma. Kendim için de yumurta haşlıyorum. Bir de hemen şurayı göstereyim. Dün burayı düzenledim. Şu küçük şeyleri görmüş olduğunuz normalde A101'lere geri geliyor düzenleyiciler. Ama bir süredir gelmediği için ya da ben görmediğim için alamadım maalesef. Küçük pazardan aldım. Şöyle fincanlarımı, altlıklarını yine aynı şekilde. Bu şekilde çok daha düzenli ve toplu durdu. Çünkü burası acayip karmaşık duruyordu. Nihayet burayı da halletmiş oldum. Süper. <laughs> Evet, işlerimin çoğu bitti. Bundan sonra artık yemek faslı başlar. Egemen'e şimdi mercimek çorbası içireceğim. Bugünkü yapmış olduğum yemekler şu şekildeydi. Makarnam vardı biraz. Mercimek çorbası iyice katılaşmış. Ve bir de fırına attığım şöyle bir yemeğim vardı. Bu resmini gördüm, çok hoşuma gitti. Patatesin içlerine oyuyorsunuz. Böyle kıymalı harç yapıyorsunuz.
Güzel olmuştu. Onun haricinde bir şeyim yok, işim yok. Yarın da Anıl izinli. Bakalım neler yaparız. Akşam büyük ihtimal çıkarız. Gündüz ya denize gidilir ya havuza gidilir ya da asla dışarı çıkılmaz yani gündüz. Akşam anca çıkılır. Onun haricinde bir şey daha söylemek istiyorum. Yorumlarda çünkü göreceğim eminim. Neden robot süpürge tercih etmedin gibisinden yorumlar bence gelecek. Evet, robot süpürge ile benim aldığım süpürge arasında çok fazla bir fark yok. Markalarına göre tabii ki de değişen bir şey bu kriter. Ama robot süpürge bana hep şey gibi geliyor. Hani böyle tam süpüremeyecekmiş gibi, tam böyle iyi olmayacakmış gibi. Bir de ben özellikle şunun için istedim. Atıyorum böyle bir misafirim gelecek diyelim, yani yarım saat sonra sendeyim dedim. Mesela örnek veriyorum. Direkt ben onu şipşak halledeceğim. Halletmem gereken bir şey olduğu için, daha pratik geldiği için. Ama robot süpürgede öyle bir şansım yokmuş. Yani onun süpürmesi bayağı bir zaman alıyormuş. Evden çıkacaksınız, o kendi kendine süpürecek. Ben öyle bir şey tercih etmedim açıkçası. Bu da çok kolaylık gibi geldi bana. Çok şükür şimdilik de bir sıkıntımız yok. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bu video zaten gündelik temizlik, yani gündelik yapmış olduğum ev işleri ile alakalı bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone değilseniz de bana abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşçakalın.